Herkese iyi akşamlar. Saatlerimiz tam yirmi otuzu gösteriyor. Alper Altun YouTube kanalında her akşam yaptığımız gibi hafta içinde yirmi otuzda canlı yayında tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Gündem gerçekten her geçen gün daha da yoğunlaşıyor. Özellikle Ukrayna için daha da zorlaşıyor. Zor günler e, bekliyor. Her geçen gün Ukraynalıları e, şehir savaşları başlamak üzere tüm barikatlar kuruldu. Kiev'de, başkentinde Ukrayna'nın nükleer tehditlerden bahsediliyor. E, hem Rusya'dan Sergey Lavrov'dan böyle bir açıklama geldi. Kuzey Kore'den üçüncü Dünya Savaşı'na hazır olun şeklinde Kim Jong-un ya da bir başka ifadeyle Kim Jong-un komutanlarına, ordusuna emir verdi. Umarız e, düşündüğümüz şeyler meydana gelmez ve yarın sabah gerçekleşecek müzakerelerde en azından bir ateşkes sağlanır. E, çok fazla bilgi var tabii gün içinde hayatını kaybedenlerin sayısıyla ilgili, e, yine öldürülen Rus askerleriyle ilgili açıklamalar da yapıldı. Kiev'le ilgili tabii gün içinde e, akşam saatlerinde T G R T Haber ekranlarında da canlı yayınlarımız devam edecek arkadaşlar. Her akşam yaptığımız gibi. Bugün de yine T G R T Haber ekranlarından tanıdığınız gazeteci arkadaşım Mehmet Aydın konuğum. Kendisiyle Ukrayna-Rusya krizini değerlendireceğiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı bugünkü yeni e, dikkat çekici e, açıklamaları konuşacağız. Maskenin mesela açık havada artık bundan sonra mecburi olmaması gibi. Mehmet Aydın'ı hemen canlı yayınımıza alıyorum. Mehmet Aydın hoş geldin.
Hoş bulduk Alper Altun. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, kanalına böylelikle ilk defa konuk olmuş oldum. Ne zamandır konuşuyorduk. Ne zaman bağlanalım, ne zaman yayın yapalım diye.
Evet.
Ee, bugüne kısmetmiş. Tam da sabah ortasında bir yayın olacak herhalde.
Evet. Evet, öyle olacak. Aslında böyle çok eğlenceli, gülerek, kahkahalarla e, hoş bir videoda çıkarabilirdik ortaya ama maalesef işte dediğin gibi ilk yayınımız e, maalesef böyle bir savaş gündemine denk geldi. Umarız en kısa zamanda atlatırız da böyle biraz daha renkli konuları konuşabiliriz. E, bundan sonra seni konuk ettiğimde teşekkür ederim davetimi kabul ettiğin için ayrıca.
İnşallah. Her zaman.
Evet, e, şimdi bir haftayı geride bıraktık. E, Mehmet, e, yedinci gün bitmek üzere. E, yedinci gün bitmek üzere ve e, biz tabii Tuna Öztunç'la da Yusuf Öztürk'te tam savaşın bir gün öncesinde gitti. Onlarla bağlantılarımızı yapıyoruz. İşte sen kendi yayınlarında, ben kendi yayınlarında e, Ukrayna'dan pek çok şehirden Türklerle özellikle ağırlıklı olarak bağlantılar yapıyoruz. Nedir senin düşüncen? Uzmanlarla da hep konuşuyoruz. Tabii belli bir bu konuda az çok belki bir akademisyen uzman seviyesinde olmasa da bu bir haftalık süreçte saatlerce yayın yaptığımız için bir bilgi birikimimiz oldu.
Doğru.
Ee, bizim de bir, bir takım öngörülerimiz oluştu.
Tabii.
Nereye gider? Ee, bir dünya savaşına doğru gider mi? Yoksa yarın sabah ertelenen müzakerelerden bir ateşkes çıkar mı?
Ukrayna'yı ve bölgeyi ve tabii ki dünyayı sence neler bekliyor?
Şimdi tabii e, özellikle bir hafta boyunca e, bizler yayın yaptık. E, uzman konuklarımızla birlikte olmaya gayret gösterdik. Ve bu bir haftalık süreç içerisinde e, biz birçok şeyi öngördük ve birçok şeyi öğrenmiş olduk bu yayınlarda. E, onlardan bir tanesi tabii e, Rusya'nın eski hafızasında e, Ukrayna ile ilgili zaten daha öncesinden o, o Minsk'ten bu yana geliştirmiş olduğu bazı stratejiler varmış. Bunu öğrenmiş olduk.
Evet.
Mesela bir haftalık yayınlar içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu çok önceden öngördüğünü e, öğrenmiş olduk. Ve bu noktada e, özellikle e, şunu ifade etmem lazım. E, Ukrayna'nın bu kadar iyi direnebileceğini yine ilk defa öğrenmiş olduk. E, ve o noktada Zelenski'nin bu kadar e, dirayetli bir komutan edasıyla e, sahalarda olacağını yine bu bir hafta içerisinde öğrenmiş olduk. E, basit bir komedyen diye dalga geçilen kişinin aslında çok da basit bir komedyen olmadığını, derin hafızasında e, çok daha hem askeri bilgilere sahip olduğunu hem de siyasetin en ince noktalarına kadar e, kullanmış olduğunu gördük. Dolayısıyla yarın en son e, gelişmeden geriye doğru gidecek olursak e, birinci barış görüşmesinin ardından ikinci barış görüşmesinin bugün olacağı ifade ediliyordu. E, çok kısa bir süreç içerisinde bunlar oldu. E, yine uzmanların aktardığı ve bizim hafızamızla değerlendirdiğimiz zaman ilk başta barış görüşmesi önemliydi ve bunun ikincisinin olması da özellikle Rus tarafından geldiğiyle ilgili bazı bilgiler var. Bu da demek oluyor ki e, açıkçası Rusya bir şeyleri kabul ettirip e, şiddeti ve dozajı arttırıp e, savaş sahasında biraz daha e, argümanlarını fazlalaştırarak Kiev'e bombalar yağdırarak e, masada güçlü olmak isteyen taraf oluyor. Dolayısıyla bu noktada e, yarın e, barış görüşmelerinden bir şey çıkar mı diye soracak olursan e, ben bir şey, evet birçok e, puzzle'ın o kartları birleştirdiğimiz zaman çok büyük bir şey çıkmayacak.
En çok merak edilenlerden birisi.
E, sen de takdir edersin ki e, Ukrayna'da bir takım konularda çok şiddetli bir şekilde diretiyor. Mesela diyor ki ben e, Kırım'dan Rus askerlerinin çekilmesini istiyorum diyor. Hemen akabinde Lavrov'dan bir açıklama geliyor. Diyor ki Kırım zaten e, Rusya'nın, bu söz konusu bile edilemez diyor. E, Donbas bölgesi zaten e, savaşın bir gün öncesinde tanınmış bir nokta, ondan sonra harekat başladı senin de takdir ettiğin ve bildiğin gibi. E, Donbas bölgesinden de Rusya'nın çekilmesi mümkün değil. E, diğer tarafta zaten Rusya'nın masaya koyduğu argümanlar ortada.
E, burada açıkçası bir sinir savaşıyla yürütülecek bir masa olacak. E, elbette ki müzakereler her zaman önemlidir. Elbette ki müzakereler e, barışın oluşmasına katkı sağlayacak unsurlardır. Ama ben yarınki görüşmeden e, özellikle bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bunu da ifade etmek lazım. E, bunu da söylemek lazım.
Aynen katılıyorum ben de. Hatta her iki tarafta zaman kazanma aracı olarak kullanıyor diye düşünüyorum. Ee, biraz da psikolojik harp taktiklerinden birisi Rusya, Ukraynalıları e, o psikoloji, psikolojilerini bozmaya çalışıyor. Bu şekilde her geçen zamanda işte şu kadar kilometrelik konvoylar halinde Rus orduları geliyor. İşte bir takım binalar bombalanıyor. Sivillerin hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün artıyor derken Ukrayna, Rusya'nın amacı biraz da işte Ukrayna halkının o kenetlenmiş halini bozup Zelenski'ye karşı olan desteklerini biraz daha azaltıp yeni bir lider noktasında onları ikna edebilmek. Hatta bir isim de ortaya çıktı. Daha önce de Ukrayna'nın liderliğini yapmış ve Rusya yanlısı bir isim Yanukovych, e, Zelenski'nin yerine bunu düşünüyor e, Putin şeklinde. Bugün bir takım analizler de e, gördüm ben. Ama dediğin gibi hem Ukrayna halkının gözünde hem de dünya kamuoyunda, özellikle Batı dünyasında Zelenski'nin popülaritesi her geçen gün artıyor.
Hı hı. Evet.
Dün işte Avrupa Parlamentosu'nda Avrupalı liderlerin ayakta sık sık onun konuşmasını alkışlayarak kesmesi sanki biraz bu savaş başlamadan önceki o e, bilemiyorum tabir doğru olabilir mi ama e, Rusya ile Ukrayna'nın karşı karşıya gelmesini istermiş gibi bir havanın hala devam ettirildiğini e, gösteriyor.
Hı hı.
Bir yandan da e, Ukrayna tarafından baktığımızda zaman kazanma aracı olarak işte meskun mahal savaşlarına hazırlanıyorlar. Bugün işte kum torbalarıyla o e, demirlerle e, her tarafı barikatlarla bütün şehirler e, mahalle birlikleri halinde bölünmüş, e, sokakları donatmış haldeler.
Harika.
Başkent Kiev başta olmak üzere. E, beni en çok endişelendiren e, altı bin E, ondan önce tabii ki e, sivil Rus askerlerinin sayısı bilmiyorum ne kadar doğru. altı bin Rus askeri öldürüldü deniliyor ama hayatını kaybeden sivillerin sayısı çok daha tabii ki beni endişelendiriyor. Rus askerlerinin ölümü umurumda değil doğrusunu söylemek gerekirse ama iki bin sivil, işte biz seninle hep bağlantılarda görüyoruz. Çoluk çocuk kadın, e, hamile kadınlar, metrolarda e, yeni bebekler, yeni doğmuş bebekler gerçekten çok büyük bir insanlık dramı. iki bin, yani sadece bir haftada iki bin kişi hayatını kaybetmiş.
Şimdi evet.
Bugün açıklandı bu Zelenski yönetimi tarafından. E, afalladım doğrusunu söylemek gerekirse.
Doğru. Şimdi şunu, şunu da ifade etmek lazım. Özellikle e, şu bir haftalık sürece baktığımız zaman e, bugün özellikle e, sen de çok iyi takip etmişsindir. E, özellikle tüm stratejik noktaları Rusya istediği gibi vuruyor. Mesela bugün e, Ukrayna'nın Milli İstihbaratı'nın e, vurulduğunu görüyoruz. Devlet dairelerinin vurulduğunu görüyoruz. Yani e, bir da bu operasyon esnasında biz aslında sivillere yönelik bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Ama maalesef arada da bu savaşlar içerisinde siviller de ölebiliyor algısını veriyor Rusya. Ama ne olursa olsun e, stratejik bir şekilde ilerlediklerini söylemek mümkün. E, nereye kadar gidecekler? E, sen de biraz önce değinmeye çalıştın. Orada bir e, Zelenski ile ilgili e, bir dert var. Zelenski'nin bu noktada e, yönetimi bırakması, hatta oradan çıkması e, ve onun yerine bir kukla yönetimiyle birlikte işte biraz önce söylemiş olduğun o herkesin yakından tanıdığı isimle e, Yanukoviç'le bir e, yeni bir kukla yönetimiyle Rusya'nın e, tamamıyla kontrolüne girmiş bir Kiev'den bahsediyoruz. Kiev'i de bu noktada konuşmak gerekirse zaten e, Rusya Rusya lideri Vladimir Putin e, ilk günkü açıklamasında iyi hatırlayın, hem tarihsel e, vurgulardan bahsederken Kiev'in aslında Rusya için ne kadar önemli olduğundan bahsetti.
Konuşalım.
Tarihte Lenin'in hatalar yaptığını Kiev konusunda, aslında e, Rusya'nın e, Ukrayna'dan bir farkı olmadığını, Ukraynalıların da kendini Rus olarak adla, adlandırdıklarını ifade etti. Ve bu noktada da Kiev'in onların asıl başkenti olduklarından bahsetmiş oldu.
Evet.
E, dolayısıyla o tarihsel vurguyla birlikte amacın tabii ki elbette ki Kiev olduğunu e, ifade ediyor herkes ama burada hesap edemedikleri bir durum vardı. Kimilerine göre Rus askerlerinin altı bin kişisinin öldüğü ifade ediliyor. Kimi kaynaklara göre ise e, yaklaşık on on iki bin e, Rus askerinin öldüğü ifade ediliyor. Ama yine tarihe, geçmişe baktığımızda e, Rusya bu kayıpları e, dünya savaşlarında da verdi Alper Altun. Yani e, kayıp vermekten hiçbir zaman çekinmeyen bir Rus ordusuyla karşı karşıyayız.
Daha ilk aşamalarda elli bin askeri gözden çıkardığı zaten söyleniyor Putin'in. Böyle bir problem.
Doğru, doğru. Dolayısıyla yani bu noktada e, işte on bin kişinin ölmesi açıkçası Putin'in fedaya hazır olduğu kişiler listesinde vardı. Yani çok da büyük bir problem değil Rusya için. E, ama e, bu direnişi bekliyor muydu? Hayır, beklemiyordu. Zelenski'nin e, özellikle yapmış olduğu açıklamalar, verdiği fotoğraflar, e, Ukrayna halkını bir ve birlikte olarak birleştirmesi, ben devletimin başındayım, hiçbir yere gitmiyorum, e, ölürsem burada öleceğim, hep birlikte öleceğiz. Zaten eğer sığınaklarda doğan bebekler varsa e, bu savaş zaten kazanılmıştır diyen o açıklamaları e, gerçekten de Ukrayna halkını, bugün de konuştuğum, Ukrayna'daki konuştuğum arkadaşlarım da aynı şeyi söylüyor. Gerçekten tam bir birliktelik var. Ne olursa olsun halk kendini e, ölmeye adamış, ölmeye hazır bir şekilde. E,
Tankların önüne tıpkı on beş Temmuz'daki o görüntüler hafızalarımıza kazınmıştı zaten.
tabii
Ukraynalılar şu anda düşman gücün, e, gerçekten bir düşman güç. Hani e, FETÖ, Fethullahçı terör örgütü içten bir e, düşmandı ama dışarıdan başka ülkenin askerlerinin, tanklarının karşısına dikilmeleri inanılmaz e, bir direnişi simgeliyor gerçekten, gösteriyor.
tankların önünde, tankların önünde duran Ukraynalıları görüyoruz. E, Rus askerleriyle konuşan, sizin burada ne işiniz var diyen o sivilleri cesaretle e, silahların üzerine yürüyen Ukraynalıları gördükçe e, vatan anca böyle savunulur diyor insan kendinden.
Evet. Evet, evet, evet.
Onun o hallerine de e, her gün ekranlarda sen ve ben zaten bunları veriyoruz. Acıyan da bir tarafımız var. İşte oradaki Türk öğrencileriyle her gün yayınlar gerçekleştiriyoruz. E, yapmış olduğumuz o Skype bağlantılarında.
Her geçen gün korkuları fark etmişsindir. Biraz daha artıyordu. Neyse ki herhalde artık bugün itibariyle on bini geçmiştir diye tahmin ediyorum. Şöyle bir dört beş bin Türk daha kaldı. Kimileri zaten dönmek de istemiyor. Çok ilginç hikayeler de dinledik. Bazıları kalıp savaşmayı düşünüyor. Burası benim ikinci vatanım diyor. Düşman işgalinde diyor.
Doğru.
Ben buranın yıllardır ekmeğini yiyorum. E, böyle Türkleri de dinledim ben. E, ve kalıp savaşmayı düşünüyorum diyen Türkler de var.
Ukraynalı, yani Alper, ben bugün biraz da Ukrayna'nın ırkıyla ilgili de bir e, araştırma değil de arkadaşımızla konuştum. Benim e, çok yakın bir arkadaşımın eşi Ukraynalı olduğu için biraz da ona sordum hani gazeteci gibi.
Evet.
Ya gerçekten bilgili, kültürlü insanların olduğu bir Ukrayna'dan bahsediyoruz.
Doğru.
Hayatları boyunca hep kitap okumuş, hayatları boyunca hep bilime, sanata saygı duymuş, kibar insanlar olduklarından bahsettiler. Ben bu kadarını açıkçası bilmiyordum.
Evet.
Ee, e, sanata verdikleri önem, işte tiyatrolara verdikleri ona önem, e, operaya verdikleri önem, çok e, kibar insanlar e, ve bu kibar insanlar da devletinin var olmasıyla ilgili de e, birlik beraberliğe bürünmüş durumda.
Evet.
E, tahliyeler de dediğin gibi son sürat devam ediyor. E, bir taraftan da e, özellikle bakıldığında Türkiye'nin de burada büyük bir başarısı var. AFAD'ın yardım ulaştırması, Türk Kızılay'ın oraya e, yardım ulaştırması.
Kesinlikle.
Zaman zaman arkadaşlarımızı televizyon programlarına bağlıyoruz. Onlarla konuşuyoruz. Gerçekten de Türk elinin merhameti orada. E, Türkiye burada e, özellikle yeri gelmişken söyleyeyim, çok güzel bir strateji e, izliyor. E, her iki tarafın da kırılmaması noktasında ve o noktada e, yaptırımlar noktasında da bizim bu şekilde davranmamız gerekiyordu. E, çünkü e, diplomatik bir şekilde Türkiye e, güzel de bir savaş veriyor o noktada. E, nerede?
Doğru. Savaşın başladığı daha ilk günden, hatta bir gün öncesinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği biz Moskova'dan da vazgeçemeyiz, Kiev'den de vazgeçemeyiz veya Ukrayna'dan da Rusya'dan da vazgeçemeyiz ifadesi bizim e, bu e, ortamdaki politikamızı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama bir takım eleştiriler de var. Dikkatini çekti mi senin bilmiyorum. E, biraz da kafa karıştırıcı. E, özellikle Ukrayna biraz yalnız kaldığı için, yeterince istediği desteği alamadığı için ve uzun zamandır da Türkiye'ye büyük bir dostlukla bağlı olduğu için, işte SİHA'lar, SİHA desteğiyle de bu dostluk daha da pekiştiğinden dolayı çok fazla üst üste e, Ukraynalı Zelenski başta olmak üzere yöneticilerden, bakanlardan bu bayraktarla, SİHA'larla, ondan sonra bizim Türkiye'nin desteğiyle ilgili çok fazla teşekkür içeren başlıkların biraz Rusya-Türkiye ilişkisini bozmaya yönelik de olduğunu söyleyenleri de görüyorum ben sosyal medyada.
Evet, evet. Doğru.
Haklı olabilirler mi sence?
Kesinlikle haklı olabilirler. Ee, yani burada bir nifak tohumları eken bir cenahın da olduğundan bahsetmek lazım. Ee, evet, işte SİHA'ların gücü ortada. Ee, bir kahraman çıkıyor Bayraktar, e, çıkıyor ve Ukrayna'nın e, orada elini ne kadar güçlendiriyor. Görüyorsunuz tankları nasıl e, mahvediyor, paramparça ediyor.
Evet,
Oradaki konvoyları nasıl yok ettiğini hep birlikte şahit olduk. E, bu da tabii Rusya'nın çok hoşuna giden hareketler değil bunlar. E, zaten SİHA'ları verirken de hafiften bize bir e, söylemde bulunmuşlardı. E, yine haber bültenlerinde onu söylemek lazım. Dolayısıyla e, SİHA'ların e, bu şekilde başarıya ulaşması Ruslar tarafından e, hiç e, hoşuna giden bir durum değil. Ama bunu da köpürten, bunu da aramızı bozmaya çalışan birileri var mı? Elbette var. E, sözüne son derece katılıyorum.
Biraz rahatsızlığını bu savaşın başlangıcında belli de etti. Şu şekilde A dört yüz M e, kargo uçakları, iki kargo uçağımız tam da tahliye için daha birinci günde Türkleri almak üzereyken savaş başlamadan bir iki gün önce oraya gitmişti. E, ve e, havalimanının özellikle bizim e, kargo uçaklarımız da oradayken daha en başta tahrip edilmesi Rus ordusu tarafından, bu sebepten dolayı o uçaklar E, kalkıp gelemedi. Değerleri dört yüz milyon dolar mı? Tam fiyatını da hatırlayamıyorum şu anda. Ve tahliyeler de gerçekleşmedi. Aynı zamanda daha ilk günlerde yine Odessa'da iki kuru yük gemisinin, Türk gemilerinin vurulması da o rahatsızlığın belirtisi.
Evet.
Umarız e, Türkiye-Rusya arasındaki gerilim önümüzdeki günlerde artmaz. Dünya Savaşı, biraz ben nükleer tehdit kapıda ismini kullandım. Artık e, yavaş yavaş sen de yayına hazırlanıyorsun. E, çok az bir vaktim kaldı.
Evet, ben makyaj tarafta.
Bir iki dakikaya kadar kapatalım. Nükleer tehdit ve üçüncü Dünya Savaşı ihtimaline karşı neler söylersin?
Şimdi e, biliyorsun İkinci Dünya Savaşı da bir kıvılcımla çıkmıştı. Çok iyi hatırla tarihte. E, biz hiç arzu etmiyoruz ama oraya bir üçüncü devletin müdahil olmasıyla birlikte Üçüncü Dünya Savaşı çıkar. Bu net. Ama bu müzakereler devam ederse, e, toplumlar itidal e, çağrılarını korurlarsa herhangi bir sorun, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Birisi oraya gerek askeri müdahalede bulunursa, gerekse silah yardımlarının dozajını artırıp orada kendi e, askerlerini konuşlandırırsa o kıvılcım çıkar ve Allah korusun üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gideriz. E, ama e, taraflar kendi arasında kalıp masada çözüm yollarında bir destek olursa e, üçüncü Dünya Savaşı çıkmaz diyorum. İnşallah da çıkmaz. E, İnşallah üçüncü bir ülke oraya müdahil anlamında e, Rusya ile savaşmak için gitmez diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok çok teşekkürler Mehmet Aydın. Çok güzel bir yayın oldu e, sayende.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, var olasın. O zaman T G R T Haber'deki yayınında birazdan kolaylıklar diliyorum.
Birazdan saat... Evet, çok teşekkür ediyoruz Alper Altun. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yayının sonuna geliyoruz. E, gazeteci arkadaşım T G R T Haber spikerlerinden Mehmet Aydın'la e, yaptığımız bu kısa sohbetten sonra şöyle bir bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın e, açıklamalarına da değinmek istiyorum. Gündemi de biliyorsunuz aslında biz sadece Ukrayna-Rusya'yı konuşmuyoruz. İki aydır ben bu yayınları yapıyorum ve e, gündemi anlatıyorum. Pek çok konuya değiniyorum ama son günlerde, son bir haftadır hep Ukrayna-Rusya savaşını konuştuğu, konuşuyorum. Bugün ama çok önemli bir gelişme var. Ona değinmeden edemeyeceğim. Şöyle maddeler, açıklamalar var. Yeni kurallar, e, yeni bir döneme giriyoruz pandemide Türkiye olarak. Açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. Bundan sonra açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. Ee, yine kapalı ortamda havalandırma ve mesafe varsa yine maske takma zorunluluğu yok. Bu da önemli. Bir kez daha tekrar edelim. Kapalı ortamda havalandırma ve mesafe varsa maske takma zorunluluğu yok. H E S kodu kontrolü kaldırıldı. Biliyorsunuz özellikle alışveriş merkezlerinde çok sık e, bizi zor durumda bırakabilen e, uygulamalardan birisiydi. Yine o toplu ulaşımda H E S kodu kontrolü kaldırıldı. Hastalık belirtisi olmayandan test istenmeyecek. Bu da çok önemli bir gelişme, çok önemli bir adım. Bu anlamda da zorluk çekenler, belli meslek grupları vardı. E, tekrar edelim, hastalık belirtisi olmayandan test istenmeyecek ve e, okullarda iki vaka çıkması halinde sınıfın kapatılması gerekli görülmeyecek. Öğrenci pozitifse izole edilecek ve eğitim devam edecek. Bunu da bir kez daha tekrar edelim. Madem hepsini iki kere e, aktardım size. Okullarda iki vaka çıkması halinde sınıfın kapatılması gerekli görülmeyecek. Öğrenci pozitifse izole edilecek ve eğitim devam edecek. Gerçekten Sağlık Bakanlığı çok çok önemli beş adımı e, duyurmuş oldu. Pandemide artık Türkiye yeni bir dönemine girdi. Zaten vaka sayılarında hızlı bir düşüş var. Kısa bir süre sonra vefat sayılarına da bu doğru orantılı olarak yansıyacaktır. Ve artık bahar mevsiminin de ilk ayına girmiş bulunmaktayız. Mart ayındayız ve bundan sonra da gitgide düşüp artık bu pandemiden kurtulacağımız bir döneme giriyoruz. Ama pandemiden kurtulurken umarız artık yeni bir savaş dönemine dünya olarak girmiyoruzdur. Ee, ümit ediyorum ki bu e, bizim bölgemizde Ukrayna-Rusya arasındaki bu savaş, başlayan bir haftadır devam eden savaşta en kısa zamanda sona erer. Yarın akşam yirmi otuzda Alper Altun YouTube canlı yayınında, YouTube kanalında tekrar birlikte olmak üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da e, bekliyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.